Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlarımla birlikte saklambaç videosu çekiyoruz. Evet. Kanalımdan tanıyanlar varsa abone olmayı unutmasınlar ve bana da tabii ki abone olmayı unutmasınlar.
Evet, tabii ki tabii ki.
<laughs> Tamam. Şimdi e, Berra ve kura çekmiştik.
Evet. Aynen.
Hemen saymaya başla Berra şurada.
Bir dakika, kamerayı kendinin
Ay, evet, devam ediyoruz.
Bir.
Say. Bizi göster. elliye kadar.
Oğlum elliye Evet.
Evet.
Hadi.
Hadi. Hadi. Say. Ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ama bizi göstersen.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bakalım neredesiniz? Hemen bulalım. Orada birisi var, gördüm. Kafasını... Evet, evet. Evet.
Ya ben mi ebe olacağım?
Evet. Hayır, Nehir'i gördüm. Şimdi ilerliyoruz.
Seni görmüş herhalde.
Nehir, seni gördüm.
Nehir'i görmüş.
İlk başta arkadaşlar, şimdi Nehir eve. Diğer Halimeleri bulalım.
Tamam.
Ah. Şimdi kim kaldı? Nisa kaldı.
Nisa bir de Halime.
Halim.
Evet. Barış da var.
Abi bilmiyorum.
Barış.
Bir yer var aklımda. Hadi. Hadi parkın oraya gidelim.
Bu arada ben ikisinin de yerini biliyorum. Ben de. Ben de. Ben bilmiyorum.
Evet. Ben ebeledim.
Ben.
İlk başta Nehir ebe, Nehir'i ebeledim.
Tamam Nehir gel. Nehir ebesin.
Evet arkadaşlar, burada maymunlar var.